Hayal edin, bir bilge var ki çağının yüzlerce yıl önünde gitti. Dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü söyledi, kilometrelerce ötedeki şehirlerin koordinatlarını hatasız hesapladı. Bugün biz ona bilim dehası diyoruz. İşte karşınızda Bîrûnî. dokuz yüz yetmiş üç yılında bugünkü Özbekistan topraklarında doğdu. Küçük yaşta astronomiye, matematiğe, coğrafyaya merak sardı. Henüz gençken gökyüzünü izlerken şunu söyledi: Yıldızların hareketini anlamak insanın kaderini çözmesidir. Bîrûnî sadece bir filozof değil, aynı zamanda bir bilim öncüsüydü. Yerçekimi kavramını tartıştı, dünyanın yuvarlak olduğunu anlattı. Üstelik bin yıl önce dünyanın yarıçapını ölçtü ve neredeyse bugünkü değere ulaştı. Hindistan'a gitti, orada astronomiyi, matematiği ve kültürü inceledi. Onun için bilgi sınır tanımıyordu. Biruni'ye göre bilginin amacı insanı özgürleştirmekti. Yazdığı yüz elliden fazla eserde bilimsel yöntemin temellerini anlattı. Avrupa'da Kopernik ve Galileo'dan yüzyıllar önce evreni akıl ve gözlemle açıklamaya çalıştı. İşte bu yüzden ona bilimlerin ustası dendi. Biruni'nin hayatı bize şunu gösteriyor. Bilgi insanlığın en büyük yolculuğudur. Ve bu yolculukta onun bıraktığı izler hala bizimle. Eğer tarihin bu ışıklı yolculuğunda bizimle olmak istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde başka bir büyük bilgeyle buluşacağız.